Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber Lego Marvel Super Heroes'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Niye böyle şey var? Onu söyleyeceğim size. Kendim de göstereyim. Gelmedi. Hı. Evet, şimdi bak. Biz kay kayıt başlattık. Ben e, kay kayda yanlışlıkla e, kayıtta kendimi silmişim. E, kendimi tekrar getireyim derken elim kaydı. Kaydı kapatmaya indi. Sonra işte kapandı. Devam ediyoruz. O yüzden yani şey ekran intro falan gelmeyecek. Önemli değil. Neyse, kaldığımız bölümden devam ediyoruz. Böyle. Bu bölüm çok kötü ama ya. Bu onlardan atarsam ya bunlar ne? Hepsi niye var ya? Ateş etmiyor. Ateş et. Bir de onlardan atarsam öleceğiz biz ya, öleceğiz. Şimdi vurulursak çok kötü olur. Ha, kalp aldık. Dört yan olduk. Bak şey gönderiyor. Ya oyuncu tek oyuncu. Diğer oyuncu Hulk'sa kötü olur ama. Ben şey yapayım. Hayır. Hayır. Nasıl bir şey ya? Ha. Öldürdüm seni. Şimdi seni mi öldürelim? Hı? Kafanı kırayım. Bitti. Keşke olmasa. Ya bak diğer oyuncu almış. İyi ki değiştirmemişim oyuncuyu. Çok kötü oldu. Hulk dövdü. Dövüyor.
Hı hı.
Çöpçüler alsın onu. Onu da alın ya. Nasıl olsa çöp.
Secure that cosmic brick, Coulson, and make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis.
Ya sen anca bize görev vermeyecek şeyini hiç.
Yes, sir.
Bir şey yapma. Ha.
Uh, Hulk, can you help with some of this debris?
Bir de böyle etrafa at çöpünü. Bunlar yapalım. Ya yine aynı yere döndük. Burada geçmiyor olay.
You're calling them cosmic bricks?
They came from the Sky Surfer you encountered. I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want them.
Geçelim burayı.
Bir küp, iki küp, üç küp olsun. Üç küp, dört küp. Dört küp.
Hmm, İyiymiş.
Geçebiliyoruz.
Evet, bayağı küp almışız.
Dört küp aldık.
Bravo.
Bir öncekinde ikiydi. Bakalım karakterlere. Aa, paramız mı yetmiyor para? Arkadaşlar bak şunu ne olduğunu merak ediyorum. Öğrendim. Ama kilitli. Bu neymiş söyleyeyim mi?
Hmm, neymiş?
Ee, bu şeydi. Kafamızı büyütüyor.
Ha evet, hatırladım.
Kafamızı büyütüyor. Biz daha önce oynadık.
Evet evet, büyük karakterler Kafası büyük falan.
Yüz kere. Kafamızı büyütüyoruz böyle. Kafamız dev oluyor.
Dans ediyor böyle.
Hı hı.
<laughs> Evet.
Yani bunların kilidi açılırsa onu da deneriz yani, biz denemiştik. Ben Deadpool'u istiyorum ya. Deadpool karakter vardı. Gördüm. İnşallah zor bir şey. Heh, burası çok kolay. Ya burası çok zor. Hani şey vardı ya. Bununla savaşıyoruz işte. Bu çok zor. Hatırladın değil mi burayı?
Amerika.
Kaptan Amerika. Kaptan Amerika.
Doctor Doom, it's Doctor Octopus. I found it.
Dokunaçların olmasa çok kolay çünkü. Fantastik dörtlü. Tövbe. Ya ne ara buraya geldin? Aa, burayı severim. Burası. Ya sizin yapacağım.
Daha güzel oynuyor.
Oğlum böyle bozuk robot niye gönderiyorsun ya? Hayır. Şaka yaptım, bozuk değilsiniz. Siz bozuk değilsiniz. Bozuksunuz ama siz bozuk. Alın. Al. Tek atıyorum hepinize zaten. Tek atıyorum, tek atıyorum, tek atarım, tek atarım. Tek atarım sana. Bir de yirmi iki tane göndermiş. Tek atıyorum diye herhalde. Lan elektrik gönderiyorlar. Ha bunları da tek. Ya ne demek? Benim, ya hayır. Benim sizden, benim ben özel bir nefretim var. Bir de siz ışık at, ışın atıyorsunuz. Gözünüze lazer çıkartıyorsunuz. Haksızlık. Ben bir şey yapıyor muyum şimdi? Bak lazer attı. Hem de kalkanım var abi. Hem de profesyonelim ben. Ya burayı şeyin yapmam. Bir canım var ya. Kıyamam.
Hmm.
Ya ama bu bize kıydı ya. Elektrik çarpıyor adam.
Ee, disco başladı.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ya buralara değince şey oluyor değil mi? Eğlencesiz. Ya bu bu arkadaşa vuruyorduk. Kanka buraya çekiyor özellikle bizi. Ben ne yapayım? Allah Allah. Ay oyunun hilesini buldum. Böyle yapınca böyle. Bak kenara gidince de öyle oluyor. Hemen bu diskoya, disko şeyine vuruyorum. Beyinsizim diye. Zaten beyinsizim. Kenara gidince de elektrik çarpıyor. Al. Hayır. Hayır. Bak. Özel olarak can veriyor şey olunca. Hayır. Bitsin artık şu. Hayır. Sonsuz canım var. Bir şey söyleyeyim mi? Bitsin artık şu çile. Öldün mü?
Evet.
Öldün mü canım? Ben sana kıyamadım.
Çok iyi.
Ya eskiden ben ağlıyordum bunda ya. Hiç yapamıyordum.
Evet. Evet.
Kaçma kaçma.
Şimdi çok güzel yapıyor.
Ya şeyi aldık mı? Ya bunu nasıl alamıyoruz? Bunlar neredeydi bu? yirmi iki tane.
Onları daha sonra
Ben on tane dövdüm bunlardan mesela. Çok kalitesiz bir iş yapıyorum.
ha, Iron Man'i aldığın zaman tekrar
Iron Man bu bölümde alınmıyor.
Hı, işte altınlarımız olduğunda
Fantastik dörtlü hiçbir işe yaramıyor, onu söyleyeyim.
bilmem deneyin.
Şaka tam tersiydi. Amer- Kaptan Amerika iş, işe yaramıyor. İşe yaradı ya. Noob'dum eskiden ben, şimdi pro olmuşum. Ya kaçıyor kaçıyor.
Hı hı.
Üzüldü, ağlama. Ağlama. Üzüldü. Üzüldü.
Ne güzel.
Ya gelmeyin siz ya. Bak bak. Fantastik dörtlü. Böyle şey. Sen nerede bu? Ha, havalandırma var. Gidelim. Buradan. Gel gel. Gel gel. Öyle minik ellerimle yumruk atabileceğini mi sanıyorum? Kafanı kırdım on saniyede. Yere düştük ya. Dalga geçmek iyi bir şey değilmiş. Ne yaşıyorsun oğlum? Mutasyon geçiriyor. Girdik. Çıktık. Yine aynı hikaye. Burada böyle şey. Ya yapma, gelmeyin. Gelme, yapma. Sen bana vuramazsın. Sen hakkın yok. Büyüklerime saygılı olmaya öğren. Hadi ya. Bak şimdi bak. Hop. Burada uçmuyor muyduk ya?
Excelsior!
Oo, oldu.
Bak Marvel'ın sahibini kurtardık ya, fazladan küp vermen gerekmiyor muydu? İkna edemedik ya. Ateş de edemiyorlar, kıyamam. Ondan sonra babaları geliyor. Ben babalarını da dövüyorum valla. Babaları kimler? Ha, babaları sandım tabii. Ben hepsinin babasıyım. Kuzen, kuzen onlar. Huh! Bak babaları bunlar. Sen bana ışın atamazsın. O minilerden. Bak bunlardan on bin beş yüz tane anca bu. Bunların bir tane kuzenine yeter, tamam mı? Çok güçlü bunlar. Diğer karakterim kim? Hangisi daha hızlı koşuyor şimdi? Ona bakacağım. Gel. Gel gel. Bak bak. Borularını birbirine takacağım şimdi.
Hı hı.
Hangisi daha hızlı koşuyor? Şurada bir yarıştırma yapalım. Oradan geçiririz. Bak. Bak oğlum. Bak şimdi. Bu. Hangisi? Bu mu?
Tabii.
Bak elektrik gelecek bak bize. Oh. Özel çocuk merhaba. Başka gelecekse söyleyin, bunu rahat rahat yapamıyorum ben. Artık geri gidebiliriz. Ne geri? Se. Kanka gelmeyin ya. Ondan sonra bak.
Evet, tek eline çok iyi oynuyor.
Tek elle değil mi?
Evet.
Tek elle oynuyor mu oradan belli olmuyor.
Evet. Ama sonra
Ya buradan niye Spider-Man çıkabiliyor tek? Allah ya gider misin sen? Burada bir iş yapıyorum. Müsaade et. Mutasyon geçiriyoruz. Hı. En baştan başlayacağız ya.
evet maalesef.
Çok kötü bir oyun.
Bir an önce
Ya ben nasıl yapıldığını bile bilmiyorum ya. Ya zaten bir saatimi aldı. Şu. Bak. Kur şurayı. Geç. Geç adam gibi. Geç, seninle uğraşamıyorum.
Evet. Kolay kolay.
Çok zor değil ya. Çok kolay ama.
Çok kolay. Tek oynarken zorlukla karşı.
Ya. Gidin siz. Gel şunu yapak. Hadi zıpla oradan. Heh. Seni de kurtaralım.
Excelsior!
Kendimi kurtaramıyorum. Kurtulamıyorum. Şöyle. Bak başka ekipten başkalarına söyle bak. Kaç kişi ya? Bir sürü. Bir tek benim buldun Oradan nasıl gidiyorum ben? Bak bak. Bak arkasında altın bırak ya. Merhametli aslında. Biz niye bununla savaşıyoruz? Bak. Bak geldiler yine ya. Yine bak. Gelmeyin sonra kafanız kırılıyor. Bana söylüyorsunuz bak. Gidin öğretmeninize söyleyin. Ve öğretmen söyleyin. Ha bir tane daha elektrik geldi. Değil mi? Hadi. Gelsin o da. Şimdi geçeyim. Ha. Gel. Al. Al şurada iş yapıyoruz.
<laughs>
Burayı yapmasam da olur. Ne yararı varsa artık. Altın da bırakıyor. Bak. Acilen bir kalp.
Aa, canım bitiyor.
Kalp versin. Kalp versin. Kalp versin. Kalp.
Bence oyuncu değiştir.
Oyuncu değiştirsem bir şey olmuyor ki. Oluyor mu? Ama o buradan geçemiyor ki.
Geçemiyor da en azından bir daha buradan açmıyor.
Baksana. Böyle telaş olacağım da. Var mı biraz daha? Yiyeyim, gelin yiyeyim. Her şeyi kıracağız. Tek yol bu.
Hı.
Roni Roni şuraya da ineceğim bak şuradan. O küpü alacağım. Bak. Kendimle işaret edeyim. Bak şurası. Şurası. Kendi yaptığımız şeyi kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Elektrik var. Bunda canı kaybediyor. Teşekkür ederim geldiğin için ama bir kalp vermiyorsun. Gelsin biraz daha.
Diğerine bakayım. Şuraya. Şimdi diğerine geç.
Ha!
Diğerine geç.
Ya diğerine geçeyim.
Yani diğer bana
Üf ya. Çok mantıksız bir oyun.
Hmm.
Arama. Nerede? Ses gitti. Şarj kaç? Bak.
Onunla ilgili değil. Arama herhalde devam ediyor onunla ilgili. Aa, gerçekten
Bununla olur mu?
Aa, parmağını buraya da
Ya öyle bir şey olmuyor. Olmaz.
İşlemiyor parmağını. Parmağını git oraya git.
Denedik. Denedik. Eskiden denedik.
Bak şurada ölelim bence.
Hayır hayır, burada değil.
Bir dakika. Burada bırakalım. Bak.
Tamam.
Burada bırakalım.
Evet.
Bir sonraki videoda
Umarım geçeriz.
e, bir sonraki videoda burayı yapacağız.
<laughs> Evet, bir düşünelim. Birazcık proje plan yapalım.
Videoya abone abone olmayı unutmayın.
Evet, like'larınızı bekliyoruz bugün.
Like gelmedi bir önceki videoya ama zorunluluk olarak attım yani.
Evet.
Bak like atacaksın o videoda.
Tamam mı? Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Hemen bay.